Rahat olur. Olsa. Gölün ortasında da su var şurada. Orta kısımda da su var. Bir şapkası.
Gölümüz e, yağmurlu alan olsa da e, bu fazla olmaz. Bir yerlerden beslenmesi lazım. Önündeki e, ana kaynağı Gördes çayının üzerine baraj yapıldığından dolayı gölümüzün e, gitten gide geri geri gitti. Bu sene de kurudu. Şimdi Allah'ın izniyle yağmurlarla tekrar birikmeye başladı. Ama bu yeterli değil. Bir yerlerden beslenmesi lazım bu gölümüzün. yüzde sekseni balıkçılıkla geçiniyordu.
Cibime geliyor.
Göçe zorladı da iki senedir balık olmadığı için vatandaşlarımız başladı göçmeye. Büyük şehirlere taşınmaya başladı. Köy, gölümüzün bir an önce eski haline kavuşmasını istiyoruz. Gölümüzün alanı geniş olduğu için yağmurlarla dolması, beslenmesi lazım. Bir yerlerden beslenmesi lazım. Her türlü imkanı da var. Burada regülatörler var. Ahmetli Çayı'nın orada, Gördes'in şeyi üzerinde, e, Gediz Ovası'nın üzerinde. Oradan da beslenebilir. Yani her türlü şeyi hazır. E, pompalarımız falan var ama bir basılması bekliyoruz.
E, Göl Marmara Gölümüzün e, son hali gördüğünüz gibi yağmur sularıyla biraz canlanmaya başladı. Ama buna da yetkililerin biraz daha e, ilgili ve duyarlı olmasını bekliyoruz. Yani biz kooperatif olarak çok mağdur durumdayız. Şu anda e, hiçbir e, borcumuzu, kiramızı ödeyemiyoruz. E, yönetim olarak üyelerimiz çok mağdur. Balıkçılıkla geçinen e, yedi tane köyün ortakları var. E, yani eğer ki Göl Marmara Gölü tamamen koruyup e, göz ardı edilirse bu ortaklarımız, üyelerimiz e, göçe başlayacak.
Göl Marmara kurumuştu. Tamamen susuz kalmıştı. Çoraklaşmıştı. Şu an anda yağmurlar yağmaya başladı. Görüyorsunuz göl dolmaya başladı. Ve göl olunca da yeniden kuşlara geldi. Tabii binlerce kuş vardı burada. Bunlar hepsi başka yerlere gittiler. Değişik kuşlar gelmeye başladılar. Balıkların hepsi öldü. Yeniden e, su dolduğu zaman da tekrar buraya balık atılacak. E, tabii gölün kurumasında mutlaka e, yanlış hatalar var kurumasında. Bir kere çiftçilerimiz sorumlu. Arazi işlediler. Bir gölün içini e, boşalttılar. Yine D S I'nin yanlış politikası var. D S I Bölge Müdürlüğü'nün.
E, Gördes Barajı'ndan su verilirken e, Göl Marmara düşürülmemiş, Göl Marmara'ya hiç su verilmemiş. Mutlaka İzmir Belediyesi'ne verildiği kadar Göl Marmara Gölü'ne de e, araziye de su veriliyor. Gölün de mutlaka düşürülmesi lazım. Göl Marmara, Marmara Gölü'nden mutlaka şey, e, Göl, Gördes Barajı'ndan Göl Marmara su verilmesi lazım. Yine e, Kumçayı'ndan su verilemedi. Kumçay'ın verilmemesinin sebebi orada üç tane, dört tane maden ocağı var. Üç de kum ocağı ruhsatı var. E, Manisa Valimiz kum ocaklarının hepsini kapattı. Yasaklandı ama dört tane kuvars madeni var. Kuvars madeni e, devletten yetki olduğu için e, kuvarstan ziyade e, dört tane maden ocağı kum çekiyor ve araziyi tahrip ediyorlar. yedi tane kurum e, kum çayını tahrip ettiler ve şu anda da Gördes Barajı'ndan İzmir Belediyesi su verecekti Göl Marmara'ya. Su verilemedi. Şu anda valimiz e, bu üç tane kum ocağına ve maden ocağına e, göldeki tahribatın düzenlenmesi için resmi dilekçe yazdı. Yine üç tane maden ocağına da dört yüz otuzar bin lira ceza kesti.